Peygamberimizin unutulmuş otuz sünneti şunlardır. Cuma günleri beyaz giyerdi. Tesbihatı tesbih ile değil eliyle yapardı. Evden çıkarken aynaya bakardı. Saçını tarardı. Spor yapardı. Sağlıklı beslenirdi. Yüzmesini öğrenmişti ve yüzmeyi çok severdi. Tuvalete sol ayakla girerdi. Evinin bir odasını adeta mescit yapardı. Her gün Kur'an okurdu. Her gün dua ederdi. Küçük çocuklara selam verirdi. Kahkaha ile gülmezdi. Gümüş yüzük takardı. Yanında tarak taşırdı. Mezarlıktan geçerken selam verirdi. Tırnaklarını cuma günü keserdi. Duştan çıkmadan önce ayaklarını soğuk suyla yıkardı. Ezan okunurken konuşmaz, durur, ezanı dinlerdi. Cevizi peynirle yerdi. Üzümü ekmekle yerdi. Yemekte güzel şeylerden konuşurdu. Yemekte konuşulmaz lafı aslında yanlış bir uydurmadır. Birisiyle konuşurken tüm vücuduyla ona döner ve ona değer verdiğini gösterirdi. İstişare ederdi. Günde iki öğün yemek yemeye çalışırdı. Çok yemek yemezdi. Rükûda sırtı dümdüz olurdu. Korkunca namaz kılardı. Akşam erken yatar, gece kalkardı. Sürekli şehadet getirip iman tazelerdi. Haydi kardeşim, ekranda yazan yazıyı benimle birlikte oku ve iman tazeleyelim. Ne dersin? Haydi başlıyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Haydi bir daha. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hadi son bir kez daha. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Süpersin kardeşim.